Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bu haftanın ucuz hisselerine bakacağız. 10 tane çıkarttım. RSI kaçın altındaymış bakalım. RSI göstergesine göre 30'un altında olanlara bakıyoruz. Kent, Türk İlaç, İhlas, Nibaş, Dagi, Escom, Bayrak, DAGHL, Dogup, EUQ arkadaşlar. Bu sırayla bakacağım. Kent'ten başlayalım. Spek bir hisse arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye etmiyorum şu anda bu hisseyi. 178'in üstünde 2 gün kapanış olursa belki, ama çok değer kazanmış ve kaybetmiş. 597'yi görmüş bir kağıt. Trilce'ye bakalım. Bu da yine spek bir hisse. 5.24 civarlarına düşerse belki, ya da 10 lira üstünde 2 gün kapanış olursa, daha önce 35'i görmüş bir kağıt. İhlas Gazete Demirbaşımız devam. Düşüş. Bir ara bir yükseliş olmuş. Sinyal veren hisselerde de çıkmıştı. Bu bölgeler bir destek bölgesi ama yine çok tutacağına garanti veremeyiz tabi. <clears throat> Yani belki buralarda deneyip 1.78, 1.75'lerde stop olunabilir ya da 65-53 bölgesine düşmesi beklenebilir. Ya da 0.87 üstünde 2 gün kapanış olursa düşünülebilir. Tabi bunların temel analizlerine bakmak lazım. Zamanında çok değer kazandı. 5.40'ı görmüş bu da arkadaşlar. Nibaş yine demirbaşlardan. Bunun hakkında düşüncemi de zaten yine sinyal veren hisselerde söylemiştim. 4.05'te bir destek görünüyor. Şöyle açılırsa evet. Ama uzun süre süründürebilir arkadaşlar. Şöyle bir Eyfel Kulesi, Everest ne dersiniz? Öyle bir şey görürseniz aylarca yıllarca yatayda kalabiliyor ya da aşağı. O yüzden buna da çok ümitli değilim. 4 bölgelerinde belki bir de 7.65 üstünde 2 gün kapanış olursa böyle ufak bir hareket belki olabilir. Daha önce böyle arada bir oluyor ya. Şu gördükleriniz düşe düşe. Vur kaç taktiği yani 94 lirayı görmüş. Dagi. Bakalım Dagi'de. Bunda da çok şimdilik ümidim yok. Şu yükselişten sonra düşüş devam ediyor. 2.90 üstünde 2 gün kapanış ya da 1.73, 2.13 bölgeleri beklenebilir düşüşte. Escom'a bakalım arkadaşlar. Bayağı hızlı ilerliyorum. Bonusum var videonun sonunda. Bakacağız ona. 5.04'ün üstündeki 2 gün kapanış ya da bu bölgede belki denenebilir. 4.62'nin altında stop olmak lazım. 4.50'lere kadar sarkıtılabilir belki. Şuradan. %5 desen 4.50'ler. %5 zararı göze alacaksanız belki.
6.86'yı 8.66'yı görmüş bir kağıt. Bir daha bakayım. 8.66. Bayrak'a bakalım arkadaşlar. Evet, bu da yeni yükselip düştüğü için çok beklentim yok. Şurada bir desteği var ama 6.50'lerde ben yine de 5.55'i diyorum. Ya da 7.80 üstünde 2 gün kapanış yaparsa 13.75'i görmüş bir kağıdımız. DAG HL'ye bakalım. DAG Yatırım Holding'de de çok bir beklentim yok. Desteği kırmış. Silelim şunu. 9 bölgesinde belki denenebilir. İndikatör zaten al vermemiş. 2 gün kapanış deme nedenim de şuradan dolayı. Yani işte bazen böyle atlatıyor insanı. Gerçi iki tavan vermiş ama. Zaten vurkaçta 2-3 tavandan fazlasını şöyle yapmamak lazım. Amaçlamamak lazım. 11.90 üstünde 2 gün kapanış olursa belki düşünülebilir. 23.56 kadar gitmiş bir kağıt 9 lira ya da 9 lira bölgesine düşerse. Dogup bakalım. Bunda da evet 3.20 bölgesinde güzel bir destek var. Belki oralarda bir hareket gelebilir. Şu yükselişten sonra verdiğini geri alıyor. Yine 2 gün kapanış lazım gibi şuraya bakınca. 4.36'nın üstünde 2 gün kapanış olursa belki bir de. Aa, şeyi niye çizmemişim? Listeye girmemişim bu. En yüksek gördüğü yer 7.37. 7.37 iki kere 7.37'yi görmüş. Şöyle Ctrl S yapıyoruz. Şurada OK işareti çıkarsa tamam, kaydettik. Eukyo. Son olarak Eukyo, bu da listeye bayağıdır giriyor. 9.40'ı görmüş bir kağıt. Bunda da işte 3 ile 3.30 arasında belki bir deneme olabilir. Tabi 2.90'larda falan stop olmak lazım. Zarar satışı. 4.33'ün üstünde 2 gün kapanış olursa belki denenebilir. Bu da bu kadar genel olarak arkadaşlar. Reklam ama genel olarak çok güzel hisseler yok. Spek ağırlıklı hisseler. Şimdi en ucuz hisselere bir tekrar bir liste yapacağım. Bir saniye. Evet, burası da önemli bir bölge çünkü en çok değer kaybedenlere bakacağız. O listeye girmemiş olabilir. Son bir haftada %38 ile Başkent birinci sırada, %21 Karya var. %16'da Ersu var. Devam bu şekilde gidiyor. Hatta okuyayım da. Yeotek, Emkel, Gerel, Penta, İşbir. Şurada 1H yazandan takip edebilirsiniz oranları. Son bir aylıkta bakalım durum neymiş. Son bir ayda yine evet Başkent bayağı düşüyor. %58 değer kaybetmiş. Karye %43, Nugyo var %25, Yeo %22, Kuştur %20, Cante %20, BON %20, Dogup %20 civarında yine. Son 3 aya bakalım.
Işık Plastik var %46, Avrasya %45, Eukyo, Euhol yine %45 civarı, %40'da İşbir, Dogup %40, TRILC ile Edata'da %38 değer kayıpları mevcut. Son 6 aya bakalım. Metur listeye girmiyor hiç, burada girdi. %77 değer kaybetmiş Metur. Bera var. İşbir var. Denge, buradan oranlara bakabilirsiniz. Fade var. TRILC, İş Girişim, İhlas var. Ve son bir yıllık performansa bakayım arkadaşlar. Nibaş 87, Carrefour'sa 76, İhlas 71, Burfa, <laughs> Bursa, Burva, Burçelik arkadaşlar 69, Martı Gayrimenkul 69, Merko 63, İzmir Demir Çelik 62, ADS 58 arkadaşlar. En çok değer kazananlara bakarım da onlara da dikkat etmiş oluruz en azından. Son bir haftada en çok değer kazananlar, haydi yüklen. Hadi baba. Hadi. Bir kere daha basıyorum. Şimdi iki kere tıklıyoruz. Dover'a dikkat etmek lazım. Trabzon, Oylum, Doas, PR Kap, Ekpro, Sumas, Taç TR arkadaşlar. Son bir aya bakalım. İki kere mi tıklayacağız? Evet, bir kere güzel. Dobur yine çok değer kazanmış. Frigo, bunlarda satış gelebilir anlamında. PR Kap, Trabzonspor, Sönme, Şok, Pegasus, Vertu. Son 3 ay. Bakalım son 3 ayda para kazandıranlar. Kazanan kazanıyor. <laughs> %400, 4 kat gitmiş Dobur, Perekap, Penta, Akfen, Frigo, Oylum, Yeotek, Trabzonspor. Son 6 ayda bakalım neler var. Yine Dobur devam mı? Galiba evet, Dobur bayağı gitmişti çünkü. Hadi yüklenirse güzel olacak. Evet, biraz yavaş oldu, şimdi geldi. Yine Dobur arkadaşlar 7 kata yakın gitmiş bu arada. Penta var. Aksu Enerji var. Trabzon, PRKap, Selva, Akfen, Özbal var arkadaşlar. Son bir senede en çok değer kazananlara bakarsak onlara dikkat etmek lazım. Senkron var. Penta, Dobur, Erbos, İdeas, Pkent, Kontrolmatik, Batıçim arkadaşlar. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarım var. Facebook, Instagram, Twitter, Telegram. Oralara da beklerim. Herkese bol kazançlar. Görüşürüz.